Günaydın, yeni bir günden herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün de hiçbir böyle bir e, iş yapabilecek potansiyelde değilim. Açtım robotu, robot süpürüyor. Yani şu halının üzerindeki temizliği görünce hoşuma gidiyor. Çünkü benim halim yok. Ya sadece e, tozları alacağım ben bir. Gerisi robotta. Silebilirsem bir de evi sileceğim. Banyoyu yıkayacağım. Tamamdır yani. Yoksa ben bugün de hastayım. Grip oldum. Hastalık üstümden gitmiyor yani. Hani böyle tam kendimi vereyim, e, güzel bir şeyler çekmeye başlayayım diyorum. Ama yok yani. Hastalandım. Ha böyle başımı kaldıramıyorum. Beren'e de geçti galiba çünkü sabah boğazım ağrıyor diye uyandı. Neyse, sonumuz hayır olsun. İş artık robota kaldı. Şunu icat edenden de Allah razı olsun gerçekten. <laughs>
Yaşar'ın aşk bozumu.
Bizi sordum, cevabı bende kalsın.
Neyse, sevip de kavuşamayanlara gelsin yani, biz sevip kavuştuk çok şükür de.
Kimin suçu varsa ayrılığımızda.
Ama çok güzel bir şarkı.
İki yaralı kalp hasar. Senle ayrı ayrı şehirlerde aynı şarkıyı dinliyoruz. Belki de benim aklım sende, seninki nerede?
Dünden beri dilime bu şarkı takıldı. Size de takılsın biraz.
Ocean blue, I came home for you. Cut my hair in the dress that you wear. Don't you leave, now it's my time to go. I'll be waiting while you're not alone. You know me, I won't be surprised. If you leave, I'll wear a disguise. Darling, don't you wait.
Parlıyor hep ufuklarda. Anıt gibi durur sözleri. Sahneye bak. Sahneye bak. Akıllardan. Susarım bu gururu. Bugüne doğduğum anda. Çünkü her çocuk gibi benim. Adım da yirmi Nisan. Atamın yolunda yılmadan, yürürüm durmadan, geriye bakmadan. Çağdayım, coşarım sel gibi, akarım çünkü ben yirmi üç Nisan. Egemen!
Ben hazırlandım. Beren'i almaya gidiyorum. Şöyle hafif bir saçımı yaptım. Bugün şöyle bir uzun etek giydim. Spor ayakkabımı da giyeceğim. Böyle bir rahat oldu yani. Üstüme de şöyle bir bluz giydim. Hazırım. Beren'i almaya gidebiliriz.
Yeni bir günden herkese merhaba. Bugün günlerden pazar. Biz dışarıya çıktık. Şimdi Beren'in aradığı bir kalem varmış. Onun için kırtasiye kırtasiye geziyoruz <laughs> diyebilirim. De inşallah burada bulurlar. Yani ne yapacağız bugün? Ee, bilmiyorum ama en son bir market yapar. Ondan sonra eve geçeriz diye düşünüyorum. Tabii ben yine hastayım, hala tam olarak iyileşemedim.
Böyle bir e, durum güncellemesi yapayım dedim size. Herkese merhaba. Dün en son dışarıdayken e, size bir şöyle küçük bir bilgilendirme yapmıştım. Sonrasında video çekemedim. E, bugün de kuru fasulye yapayım dedim ama güveçte yapmaya karar verdim. Fasulyelerimi güzelce haşladım. Kabukları bile ayrıldı. Şimdi e, bir soğan doğradım. Soğanım kavrulsun. Salçasını ekleyeceğim. Sonra fasulyelerimi ekleyeceğim. Bir yarım saat kadar da düdükle piştikten sonra mis gibi olacak. Sadece böyle bir de kurutulmuş kırmızı biberim olsaydı daha güzel olurdu. Ama bu sefer de Beren yiyemezdi. Neyse şimdi soğanım kavrulsun, hemen e, salçasını ekleyeyim. Fasulyelerimi ekleyeyim. Su ilave edeyim ve pişmeye bırakalım. Ben fasulyelerimi de ekledim. O sırada telefonum çaldı ve size çekmeyi unuttum. Zaten hepiniz biliyorsunuzdur. Bir baharatlarını eklemedim. Kimyonum da bitmiş zaten. Çok az bir karabiber ekleyeceğim. Tamamdır. Biraz pişsin. Ben de o sırada hemen hızlıca hazırlanmaya gideyim. Çünkü Beren okuldan çıkmak üzere, saat o kadar ilerlemiş. Biraz sonra görüşürüz. Beren'i okuldan aldım geldim. O sırada bir de markete uğradık. Marketten meyve aldım. Acayip böyle e, canım meyve istedi. Elma aldık. Şöyle salkım domates aldık. Armut aldım. <laughs> Armutun bir tanesini gelir gelmez yedim. Şöyle muz aldık. Çilek alacaktık ama pestisit olduğu için alamadık. Bir de şöyle yeşil elma aldık. Ee, burada ne var? Biber, patates, soğan. Bir de şöyle bir ay, abur cubur poşetimiz var. Beren kendine işte eline ne geldiyse almış tabi. Bu susamlı çubuğumuz, çubuk krakerimiz, çikolatalar. Knorr baharatlarda bir alan ikincisi bir liraydı. Dedim bizim de kimyonumuz bitiyordu zaten, sık sık kimyon aldım. Yumurta aldım. Hop düşmeyin. Yani böyle eve zor çıktık yine. Şundan nefret ediyorum, iğrenç bir şey. Ama aldı Beren.
Dedim bunu dene. Tamam zararlı ama ne yapalım? Yani bu abur cubur. Bitti mi? Bitti. Şimdi kuru fasulye yapmıştık. Kuru fasulyenin yanına da e, domatesli bulgur pilavı yapacağım. Bir an önce başlayayım çünkü saat altı oldu. Selam. Bugün altın almak gerekiyormuş. Ne diyorlar unuttum, Aksetriya mıydı, öyle bir şeydi yani. Neyse işte. Dedim ki e, ben de alayım. Geçen sene de almıştım. Geçen sene de kendime bir çeyrek almıştım. E, yani aldıkça e, yıl içinde daha fazla çoğalacağına inanılıyor. Ben de kendime şöyle iki tane eklem yüzüğü aldım. Görebiliyor musunuz? Trafikteyim. Şimdi diyorlar ki ne yapıyordur? Çok güzel. Bayıldım ikisine de. İkisini de aldım yani ben de. Ne yapayım? Birikimlerim buna gitti. Bu ikisine gitti diyebilirim. Sizinle de paylaşayım dedim. Şimdi e, arkadaşlarla görüşeceğiz. Onların yanına gidiyorum. Hatta biraz geç kaldım. Trafik var diye arayollara girdim ama arayolların da maşallahı var. Böyle yani mutluyum. Bunlar dilerim çoğalarak gelir. Hepimize gelsin, herkese gelsin. İçinde bize de gelsin.
Günaydın. Bugün size e, kargodan gelenleri göstereceğim. Beraber açalım diye hemen şöyle getirdim. E, geçen bir tane müslin gömlek almıştım. Pembe. Çok hoşuma gitti o. E, dokusunu falan çok beğendim. Bir tane daha sipariş ettim. Tabii ne renk? Lacivert. Beyazını da alacaktım ama beyazı e, kalmamıştı. Çok güzel. Ya, dokusunu falan çok beğendim. Duruşunu, dokusunu, uzunluğunu. Ben S beden aldım. Çünkü e, zaten bol kesim. Laciverti de böyle, bunu beğendim. Sonra Penti'den e, siparişlerim vardı. Şöyle bir pijama takımı aldım. Ben medium aldım. İnşallah olur. Aynen, gayet rahat olur. Böyle bol olsun diye M tercih ettim. Güzel. Yeri falan da gayet güzel. Üstü böyle. Hemen altına da bakalım. Altı da. Altı da böyle. Yani şöyle çizgili bir pijama takımı aldım. Sonra Penti'den bir tane de pembe bir sabahlık aldım. Ha, bir de Beren'e elbise almıştım. Şöyle. Önce Beren'inkini bir açayım. Şöyle bir elbise aldım. Kaç yaş aldım? yedi sekiz yaş aldım. Ama sanki kalıpları biraz küçükmüş gibi. Şöyle tatlış bir elbise. Kızıma, kendime de çok tatlı pembe bir sabahlık aldım.
Ha, rengi çok hoşuma gitti. Bu ara pembeye takmış durumdayım. S M almışım. Hmm, güzel. Kumaşı güzel. Bunun geceliği de vardı ama geceliğinde beden kalmamıştı. Kumaşını beğendim, sevdim. Güzel. Rengi de çok tatlı bir pembe. Kolu da böyle e, midi boy diyebilirim. Güzel, beğendim. Aldıklarım bunlardı. Şimdi bunlar da yıkansın. Bir çamaşır çalıştırayım. Geliyorum. Hassasta yıkayalım. Narin ipek. kırk dakika yeterli. Bunlar da yıkansın. Bunu da sereyim. Burada çaydanlığın içinde e, kireç tutmuştu. Biraz limon tuzu ekledim. Şimdi kaynatıyorum. Kaynasın iyice. Çünkü dibi bayağı bir kireçli. Ocağı görmeyin. Ocak berbat tabii. Ocağı da sileceğim. Burada da çaydanlığın demliğin içine açamadım. İşte çamaşır suyu ekledim biraz. İçine de çay kaşıklarımı da attım. Şimdi şu kenardaki çay lekelerin hepsini çıkartacağım. Bu da kaynasın. Kettle'ımı da temizledim. Mis gibi oldu. İçi de tertemiz oldu. Onu da hemen limon tuzu attım içine.
Bir güzel parlattım. Şimdi bunlar da temizlensin. Sonra ocağı temizleyeceğim. Fırında gayet güzel oldu, temizlendi. Onu da camlarını sildim. Mikrodalgayla fırını. Tamam. Hemen ortalığı toparlayayım ve hızlıca tamamdır. Ben yıllardır bu paslanmaz bakım spreyini kullanıyorum. Yani bu uzun süredir ben de evlendiğimiz zamandan beri bunu kullanıyorum. Çünkü yani hani yedi yirmi dört temizlemiyorsunuz. Kirlendiği zaman temizliyorsunuz. Şimdi burası da inox olduğu için burayı da temizledim. Ne kadar güzel parlattı. Yani inox kullanıyorsanız, e, kettle, bulaşık makinesi, herhangi bir yer, buzdolabı fark etmiyor. Bütün paslanmazlara bunu kullanabilirsiniz. Gönül rahatlığıyla tavsiye ederim bunu. Mis. Bakın çaydanlığın içi ilk günkü gibi oldu, tertemiz oldu. Çay kaşıkları da nasıl güzel böyle pırıl pırıl parladı. Kenarındaki çay lekesi de. Bunlar da tertemiz oldular.
Yerine getirmesi gereken kurumlardır. Yani o zaman böyle bir görevimiz de var. Üstünlüğümüz varsa bunun bir de sorumluluğu olmalı. E bu sorumluluk yasayla düzenlendi biliyorsunuz. E Türkiye Hayvan Hakları Evrensel Beyannamesi'ni bin dokuz yüz
Yeni bir günden herkese merhaba, günaydın. Biz e, akşam saat yedi gibi kalktık, çıktık evden. Bugün günlerden cumartesi. E, dün yazlığa geldik. Bugün e, yazlıktayız. Yarın da buradayız. Yarın kahvaltı yaptıktan sonra döneriz. Şimdi ablamlara gidiyoruz kahvaltıya. Ya burada hiçbir şey olmadığı için yiyecek. Ablamlar da burada olduğu için ablamlara geçiyoruz. Bizim için de iyi oluyor. Akşam yemeği de orada yeriz. Sonra yatmaya eve geliriz. Sabah da kahvaltıyı yapar. Adana'ya döneriz. Yani ne zamandır açmıyorum ya böyle e, konuşmak bile çok garip <laughs> geldi. Bayağıdır <coughs> hiçbir şey paylaşmıyorum, paylaşamıyorum. Yani böyle bir ara içimden gelmedi paylaşmak. Şu telefonu da şöyle bir yere sabitleyemedim. Neyse böyle yani. Yine gün içinde inşallah açarım ama çok zannetmiyorum. Şu parmağıma da oje sürdüm, sonra beğenmedim. Diğerlerine sürmedim. Bu da böyle kaldı.
En son sizi yazlıkta bırakmışım. Ablamlara gittiğimizden falan bahsetmişim. Ee, sonra tabii biz onlar da yemeğimizi falan yedik. Kahvaltımızı yaptık, yemek yedik. Eve geldik. Sabah kalktık. Kahvaltı yapıp Adana'ya döndük. Tabii ben e, açmayı unuttuğum için bir kapanışta çekememişim. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Ee, yani şimdi bu vlog biraz böyle e, karışık oldu. Çünkü o kadar parça parça çekmişim ki. Çekmişim ama paylaşamamışım. Çekmişim öyle kalmış. Eklemediğim bir sürü video var. Hani böyle çok parça parça. Yani bu da parça parçaydı. Neyse e, bu seferlik idare edin. İnşallah bundan sonra düzene girer. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki vlogda görüşürüz. Hoşça kalın.